Uzaktan seviyorum seni, kokunu alamadan, boynuna sırlamadan, yüzüne dokunamadan, sadece seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni, elini tutmadan, yüreğine dokunmadan, gözlerine dalıp dalıp gitmeden. Şu üç günlük sevdalar inat, serserici değil, adam gibi seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni, yanaklarına sızan iki damla işini silemeden. En çılgın kahkalarını ortak olmadan, en sevdiğin şarkıyı beraber mırıldanmadan, öyle uzaktan seviyorum seni. Kırmadan, dökmeden, parçalamadan, yüzmeden, ağlatmadan, uzaktan seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Sana söylemek istediğim her kelimeyi dilimde parçalayarak seviyorum. Damla damla dökülürken kelimelerim masum beyaz bir kağıtta seviyorum.